Baja Rallisi'nin Türkiye ayağı Düzce'de start aldı. Anıtpark Meydanı'nda yapılan seremoninin ardından araçlar tek tek çıkış aldı. Vatandaşların ilgiyle izlediği yarış başlangıcı ile ilgili konuşan Düzce Otomobil Sporları Kulübü Başkanı İsmail Aydın şu ifadeleri kullandı.
3, 2, 1. 3, 2, 1, çek. 3, 2, 1, çek. Çek. 1, çek. 2, 1, çek. 2, 1, çek. Çek.
Bu sene 2023 yılı Türkiye Baja Şampiyonası'nın 3. ayağını Düzce'de organize ediyoruz. Toplam 22 sporcumuz var. 22 araç kayıt yaptı. Toplam 44 sporcuyla Cuma, Cumartesi, Pazar 3 gün Türkiye Baja Şampiyonası'nı Düzce'de organize ediyoruz. Toplamda 300-350 kilometre arasında yarışmacılar bir etap koşacaklar. Pazar günü yarışma her günün puanları toplanıp pazar günü kupa töreniyle yarışmacılara hediyelerini dağıtacağız. Pazar günü Rally Cross pistimiz var. Kaynaşlı Sarıçökek bölgesinde Rally Cross pistimiz var. Halkımızı oraya Davet edebiliriz. Rally Cross pistimizde güzel bir seyir alanı olacak orada. Oraya davet ediyoruz tüm Düzceli halkımızı.